Bakalım bakalım. Öğlen yapıyor işi. Akşam olmuş. Hala ufak tefek uğraşıyor herhalde. Yıkamış, süpürmüş. Ne yaptın anne? İşi bitirmişsin.
Bitirdim de sobanın şeyi olmadı şuraya.
Ha, boru küçük mü geldi? Oo, eline sağlık var ya. Tam şey gibi olmuş ya. Şuraya hasır yastık mastık da lak şark köşesi.
Örtüsün ne şey makineye attım.
Şark köşesi gibi olacak. Ya, tertemiz etmişsin.
Sobanın örtüsünü makineye attım.
Eski gırletler neler.
Yok, buranın zaten onlar.
He, güzel yani şöyle yüzlemiş. Geçen şunlara mı yüz dikiyordun şöyle?
<laughs> Şunlar.
Somya.
İkisi yırtılmış da oraya.
Hey, masa da var. Orada yapacağını şurada da yiyeceksin mi?
Burada da yiyecek.
Çay da demlen bol bol. Sobanın üstünde. Ama işte o boru nasıl olmamış oraya?
Olmadı. Oraya.
Ha, küçük geldi değil mi? Soba da burada. İyi bak.
Oraya biraz daha genişletmesi lazım.
İyi, eline sağlık.